Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle piramide geldik ve adı Kips, Keops ve Mısır'dayız şu anda.
Yok. En büyük piramit.
Çok heyecanlıyım. Buranın içinde göreceğiz. Burada neler neler var ee, göreceğiz. Haydi gelin. Arkadaşlar şimdi e, buradan merdivenle gezdik, dolaştık etrafı. Şu anda çok güzel yer, size çok tavsiye edebilirim. Ee,
İçerisini görmek mümkün. Ama biletli.
içerisini mümkün ama biletli. Yani öyle para veriyorsun, bilet alıyorsun öyle.
Biz şimdi rehberimize gidip soracağız. Değil mi Aybars? Bize neden bilet almadı diye.
Evet.
Rehberimize konuşacağız. Bakalım biletlerimizi neden almamış. Gidip konuşalım.
Evet. Bakalım. Buraya kadar bay bay. Daha sonra tekrar görüşürüz.
Aa, bu arada arkadaşlarına söylemeyi unutma. Küçük piramitlerin içini ücretsiz görebiliyorlar. Ama bu Keops'un içerisine bilet istiyorlar. Değil mi?
Evet, evet.
Küçükleri ücretsiz görebilirsiniz.
Küçüklere ücretsiz, büyüklere e, yani biletli.
Biletli.
Arkadaşlar daha sonra görüşürüz. E, şimdilik bitti. Daha sonra tekrar bay bay. Arkadaşlar şu anda aslanın olduğu yere geldik ve burası galiba son yer. Ee,
Tutankamu diyorlar aslına adı.
Susan Ka Tutankamon diyorlar.
Tutankamu.
Ve o kadar.
Kalabalığı, kalabalığı görüyorsunuz. Şimdi biz de gideceğiz oraya.
Evet.
Yakından, daha yakından göreceğiz.
Önce bu heykeli şakal yapmışlar, sonra aslana çevirmişler.
Evet. Ve gördüğünüz gibi.
Anlatmaya gerek yok, <laughs> görüyorsunuz.
Görüyorsunuz.
<laughs>
Bir sonraki bir videomuzun sonuna gelelim.
Biz yanlış bilgi vermiş olabiliriz. Siz yine de Google'dan bakın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye amigos manigos. Nimo. Bye bye.